Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Altılı Masa'ya ismini dayatmayı başaran Kılıçdaroğlu, kapalı kapılar ardındaki meçhul pazarlıklarla ortak adaylığını duyurdu. Kılıçdaroğlu'na ilk destek veren parti ise HDP oldu. Meral Akşener de Kılıçdaroğlu kendilerini temsilen HDP ile görüşmesine onay verdi. Kılıçdaroğlu, HDP ile elbette görüşeceğim, ziyarette ne sakınca var, ifadelerini kullandı. Yaşanan gelişmeleri değerlendiren Star Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Nuh Albayrak, HDP'nin asıl amacının farklı olduğunu söyledi. Albayrak, HDP, bakanlık derdinde değil. HDP şu anda 2-3 tane bakanlığın çok ötesinde bir şey peşinde ve bunu koparacak, ifadelerini kullandı. HDP ile görüşme olasılığına ilişkin görüşlerini paylaşan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, diyalog başka bir şeydir, CHP, HDP ile görüşebilir bu net, diyerek diyaloğa kapalı olmadığını deklare etmişti. O açıklama sonrası Akşener'e açık mektup yazan Demirtaş, HDP'li seçmen olarak benim oyumu istiyor musunuz? Benim de oyumla Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı ve bakanlık koltuklarına oturacağınıza göre beni nasıl ikna etmeyi düşünüyorsunuz? O arada, yerel seçimlerde Millet İttifakı'nın belediye başkanlarının kazanmasını sağlayan HDP oyları için, istemem, demediğinizi de hatırlatırım, ifadesini kullanmıştı. Öte yandan HDP'nin ortak adaylığını büyük bir sevinçle karşıladığı Kılıçdaroğlu nasıl bir tutum takınacağı da netleşti. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Sayın Genel Başkan hiçbir partiyi ötekileştirmeden hepsini ziyaret edecek. HDP'yi de ziyaret edecek. HDP'ye bakanlık verilemez, demem. HDP eşit bir parti, diyerek Millet İttifakı'nın niyetini gözler önüne serdi.